Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. altı Temmuz e, Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. E, bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım altı Temmuz Perşembe günü neler geliyor, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle ahşap sunumluklar var. Bu şekilde göstereyim. Bunların böyle iki farklı renk seçenekleri var. yirmi altıya on altı santim çapında. Fiyatları ise otuz lira bir fiyatı var. Ee, burada ise plastik askılar var. Elbise askıları. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Bu şekilde fiyatları ise yirmi lira ee, bir fiyatı var. Burada ise kap ve avcılık dürbünleri var. Ee, bunların da fiyatları iki yüz otuz dokuz lira. Ve burada ise Nurtaş markasının şöyle döküm ten, e, kek kalıbı var. Titanyum kaplamalı. Onu da şöyle sizlere göstereyim. E, fiyatı ise yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Evet, bu şekilde arkadaşlar, şöyle göstereyim. Dış kısmı, bu da böyle iç kısmı. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Adet fiyatı e, şu şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları dediğim gibi yüz yetmiş dokuz lira. Evet arkadaşlar, bu da yine aynı şekilde döküm kek kalıbı. Bu da farklı bir modeli. Bunu da göstermek istedim sizlere. Fiyatları bunların da aynı şekilde yüz yetmiş dokuz lira. Evet, burada da e, Bella döküm derin tenceresi var. Bu da Taç markasının, onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı dört yüz lira e, bir fiyatı var. yirmi dört santim çapında. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Böyle e, derin tenceresi yirmi dört santim çapında, şöyle kapağında da Taç yazıyor. Burada da böyle plastik e, kulpları var bu şekilde, gayet güzelmiş. iki yılda garantili. Şöyle alt kısmını da göstereyim sizlere. Ben çok beğendim bunu arkadaşlar, gerçekten de çok güzelmiş. Bunun e, basık tenceresi de var. Onun da fiyatı e, dört yüz lira aynı şekilde. Evet, burada da böyle Bella döküm tavası da var. Bu da yirmi altı santim çapında. Bu da iki yüz elli lira. Bunu da böyle sizlere açıp göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bu da bayağı güzelmiş. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Bunda e, titanyum Bella döküm ten, e, tavası şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir tavası var. Evet, burada da böyle tava rafları var. Ee, şu şekilde arkadaşlar, tabaklı, köşeli, şu şekilde onları da göstereyim sizlere. Bu da Ee, şöyle bunun fiyatı ise altmış lira bir fiyatı var. Burada da böyle tencere, tava e, rafları var. Bunların da fiyatları aynı şekilde arkadaşlar altmış lira e, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da böyle e, Keramika markasının şöyle kaseleri var. Bu şekilde renkli. Bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir de bu şekilde farklı farklı renk seçenekleri var arkadaşlar. Şöyle e, siyah rengi, mavi ve şöyle böyle turuncu renklerde gayet güzelmiş. Fiyatları ise dediğim gibi yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada da böyle e, metal ürünler var arkadaşlar. Bunların da fiyatları otuz beş lira. Şöyle tepsi var. Bunlar büyük böyle gayet güzelmiş. Bir de böyle yuvarlak e, şöyle göstereyim. Bunlar da uzun, daha uzunları da var. Evet, şuradaymış. Evet, bunların da fiyatları otuz beş lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada ise Keramika markasının şöyle varil kupa bardakları var bu şekilde. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var bu şekilde arkadaşlar. Ee, bunlar da. Evet, burada ise Lav Mar Paşabahçe'nin pardon böyle e, Lav markasının pardon saklama kapları var. Bu en büyüğü, fiyatı yetmiş lira arkadaşlar bu şekilde ve orta boyu var. Onu da göstereyim. Bunun da fiyatı elli lira ve en küçük boyu var. Ee, onun da fiyatı kırk lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar e, bir marketle e, A yüz bir marketlere geliyor. Evet, burada da böyle e, Hobby Life markasının böyle saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle kapak desenleri böyle farklı farklı olanı var arkadaşlar. Burada da böyle sak, e, şöyle benekli şekilde üç litrelik e, şöyle göstereyim. Bunlar da kaseler, fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve yumurta kapları var. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar, fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, ve burada da No Frost saklama kapları var. Bu şekilde mikrodalga pardon. Ee, bunlar da bu şekilde üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk lira ee, bir fiyatı var.
Evet, burada da böyle farklı seçenekler de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim, pembe ve beyaz renkte olanı şu şekilde, bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk lira. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Bunlardan e, mikrodalga saklama kapları oluyor. Tencere olarak geçiyor zaten. Evet, burada da böyle saklama kapları var. Erzak kapları şu şekilde. Fiyatları ise on beş lira bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da böyle yuvarlak tepsiler var arkadaşlar. Bunlar da melamin oluyor. Fiyatları ise bunların da yirmi beş lira bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzel böyle tepsiler. Evet, burada da böyle e, büyük boy valiz var. Bunun da fiyatı dört yüz doksan dokuz lira ve kabin boy valiz var. Onu da göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. E, bu da gerçekten de çok güzelmiş. E, fiyatı ise üç yüz lira bir fiyatı var. Yani iki yüz doksan dokuz lira e, bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da porselen havan var. Şu şekilde, bunu da göstereyim. Bunun da fiyatı yüz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise ikili tuzluklar var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise yirmi beş lira ee, bir fiyatı var. Şöyle iki tane beyaz renkte. Evet arkadaşlar, burada ise Nofro saklama kapları var. Bu şekilde göstereyim, bunlar da gayet güzelmiş ve kullanışlı arkadaşlar. üç buçuk litrelik. Fiyatları ise bunların yirmi iki lira elli kuruş. Ve burada da yine Nofro saklama kapları var. Ee, bunlar da fiyatları on üç lira. Bunlar da gerçekten de çok güzel. Böyle farklı renk seçenekleri de var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da Haçefer markasının ikili balık tavası var. Şu şekilde göstereyim bunu da sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise iki yüz on dokuz lira. Bunlar yirmi sekiz santim çapında, gayet e, güzelmiş şöyle. Evet, burada da böyle emaye ten e, çaydanlık var arkadaşlar. Takım olarak e, bunu da açabilirsem sizlere göstermek istiyorum. Bunun da fiyatı üç yüz seksen lira bir fiyatı var. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzel böyle emaye çaydanlık. Fiyatları ise üç yüz seksen lira bir fiyatı var. Şöyle iç kısmı da siyah. E, demlik içi de bu şekilde arkadaşlar.
Evet, burada da böyle kavanoz ve limonluklar var. Bu şekilde arkadaşlar, fiyatları ise on beş lira ee, bir fiyatı var. Bu şekilde olanı da var. Burada da böyle e, tuzluklar var. Şu şekilde arkadaşlar, baharatlıklar. E, bunların fiyatları ise yirmi lira e, bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da Paşa Bahçe'nin şöyle kapaklı kavanozları var. Bunları da fiyatları on iki lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada da böyle Paşa Bahçe'nin kavanozları var. Şu şekilde bunlar e, beş yüz cc çapında, fiyatı yirmi beş lira. Ve burada en küçük boyu var şu şekilde baharatlık. Fiyatı yirmi lira ve burada da böyle en büyük boyu var. Fiyatları ise otuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Ee, burada da böyle ölçü bardakları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da beş yüz yirmi cc çapında bu şekilde. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle göstereyim. Ee, Boriskat damlatmaz yağlık var. Bunun da fiyatı elli lira ee, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da Arzu markasının çay makinesi var. Bu da üç yıl garantili bu şekilde. E, fiyatı yedi yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada da Kiwi markasının e, klipsli fanı var şu şekilde. E, bunun da fiyatı yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada ise çelik kette var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Ve Arzu markasının tost makinesi var. Bu da e, bin sekiz yüz voltluk. Bunlar üç yıl garantili oluyor. Fiyatları ise yedi yüz doksan dokuz lira. Apilla'nın masaj aleti var. Şu şekilde ayak masaj aleti. E, fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da böyle terlik standı var. Ee, şöyle göstereyim, yaz terlikleri fiyatları yetmiş liradan otuz liraya kadar var arkadaşlar. Fiyatları e, değişiyor. Şu şekilde altmış lira, e, elli liraya var, seksen liraya var. Bu şekilde çocuklar için otuz liraya da var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Evet, böyle farklı farklı e, terlik seçenekleri de olacak. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, böyle çocuklar için, büyükler için, bay ve bayanlar için bu şekilde e, terlik çeşitleri.
Evet, burada da böyle çocuk sandalyeleri var arkadaşlar. Fiyatları yetmiş lira. Böyle mavi ve pembe renklerinde var bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada ise çarşaf seti var. Fiyatı yüz elli lira. Bunlar da taraftar çarşaf setleri var. Şöyle şu anda Trabzonspor var. Ee, bir de böyle pike takımları da var. Bunların da fiyatları yüz elli lira arkadaşlar. Böyle taraftar şöyle Trabzonspor pike takımı ve çarşaf seti var. Fiyatları ise yüz elli lira. Evet, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Flimer'in e, Türk kahve makinesi var arkadaşlar. Bunun şu anda fiyatını göremedim. E, şöyle sizlere göstermek istedim arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.